Evet arkadaşlar, bugün başıma gelen ilginç bir olayın videosunu çekiyorum size. Benim başıma geldi, dört gündür uğraşıyorum. Son raddeye geldik ama makineyi yatırdı. Şimdi yağ soğutucu var. Yeni makine çoğunda. Hemen egzozun manifoldun altında şu görünen yerde. Yağ soğutucudan e, radyatöre yağ veriyor, motor yağı. Motor yağı eksiliyor. beş altı litre falan. Fark edene kadar hortumu patlatıyor. Vesaire, neyse temizlemeye uğraşıyoruz. elli tane usta aradım. Motor tamircisi, biçer tamircisi, servisi. Tek radyatörcü te- tanıdığım yoktu telefon olan. Herkes bir akıl verdi. Birisi diyor ki mazot koy. Birisi diyor ki aman ha sakın mazot koyma. Deterjan koy. Birisi diyor ki köpürmeyen koy. Birisi diyor ki bulaşık deterjanı koy. Birisi toz deterjan koy. Birisi kalgon koy. Birisi ne bileyim ne koy. Hepsinden denedik neredeyse. on defa boşalttık, doldurduk. Temizlendi diye ekine giriyoruz. Hararet doksan beş, durmasam yüze kadar gidecek. İkinci gün yine aynı. Üçüncü gün yine aynı. En son radyatörü söktüm. Götürdüm radyatörcüye. Radyatörcü dedi ki niye söktün? Ne gerek vardı? Dedim ya ustam böyle böyle. Sormadık kişi kalmadı. elli tane ustaya sordum. Ah dedi, keşke bana soraydın. Yani bir radyatörcüye soraydın ama hiç tanıdık radyatörcü yok. İlacı var dedi. Doldur ilacı, çalıştır, bir turda temizle, temiz su koy dedi. Onun için arkadaşlar başına gelen olursa radyatöre motordan işte e, yağ soğutucu denilen e, yağ soğutucu patlar, motora yağ karıştırırsa aklınız olsun. Hiçbir ustayı aramayın. Direkt bir radyatörcü arayın. Nasrettin Hoca misali bana demiş bir tane eşekten düşen getirin. Ben bir tane eşekten düşen bulamadığım için dört gün haybeye yattım. İş kaybı, zaman kaybı, emek kaybı, birçok bir sürü kayba uğradım. Sizler kayba uğramayın. Hala da şu anda yağmur yağdı diye ağırdan alıyorum ama hala da devir daimi söktüm. Termostatları söktüm. Ondan sonra radyatörü söktüm, hortumları söktüm, her tarafı söktüm, dağıttım, tekrar tekrar topladım. Aklınızda olsun. Radyatörü temizlemek istiyorsanız en kısa radyatörcüye gideceksiniz. Başka bir ustayla, başka bir şeyle uğraşmayın. Herkese hayırlı işler.